Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte How to Play'in yeni bölümüyle birlikteyiz. Şimdi en son How to Play'de şeyde kalmıştık. Lan ben oraya yapmıştım. Tamam, ben buraya yapmıştım. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şşş. Evet arkadaşlar, çok daha iyi olduğum için bir daha yaptım onu. Şimdi burada ne yapacak? Şimdi biz şey yapıyorduk hep. Yo yo. He, bunların sıralamalarını mı bulacağız? Yo yo. Şu olmuyor mu? Bu. Ha, eşleştireceğiz şey olanları. Yok lan, play yapacakmışız ya. <laughs> Tamam. Geçelim şimdi bir sonraki bölüme. Sağ üstte bir şey yok değil mi? Varmış. Sağ alta alalım. Şimdi buradan nasıl play yaparız onu soracak galiba. P yok ama burada. O zaman fark, bak iki tane ateş var. İki tane ateşi. Ha, suyla ateşi birleştirdik. Olmuyor mu? O zaman odunu yakarsak ne olur? Yakamıyor muyuz? Bakteriyi öldürelim. Sütü yakalım. Isıtalım, altına içeriz. Su olmuyor mu ya? Dünyaya su. Ateş. Lav oldu. Dur. Lavın içine su damlatırsak ne olur? Damlatamıyormuşuz. O olurmuş. Aa, lava hareket ettiremiyorum. O zaman lavın içine su dökek. Mis dökek. Şey dökek. Hava oldu. Havayla... Ha, bunları hareket ettiremiyorum. Havaya su eklesek olmaz mı? Bakteri ekleyelim, korona yayılsın. Odun koyak. Süt koyak. Yok, şimdi suyla odun birleştirerek. Aynen paper oldu. Şuna şunu yoğurt oldu. Lan ha, şimdi anladım ya. Play yapacağız böyle. Tamam lan. Abi benim anlamadığım şey şu. Nasıl biz şeyle şeyi birleştirdiğimiz zaman, bakteriyle sütü birleştirdiğimiz zaman yoğurt oldu, anlamadım. Neyse. Laf mı sokuyorlar acaba? Şimdi diyor ki X kaçtı diyor. 54'tür hocam. 54 eşittir 54 olmaz mı? Şu 4'ü alamam mı lan buraya? 5'i alayım hocam. Şöyle bir şey yapalım. Buradan herhalde play yapacağız. Bunu döndüremem mi oğlum? Döndüremiyorum. Şöyle bir şey yapsak olmaz mı? Nasıl yapacağız oğlum biz bunu? Şöyle bir şey de koysak. Şöyle yapsak. Yapabilecek her şeyi yapacağım hocam.
Evet, yapılabilecek her şeyi yaptım. Aslında eksi çeksek altına kaç olduğunu görürüz. Bence. Ah, 5 gitti lan sonunda. Şimdi hocam biz bunu nasıl yapacak ben anlamadım ki. Ya biz bunu nasıl yapacak? 3'ü koysam olmuyor. Şöyle göstereyim. Lan 3'ü al. 3'ü alamıyorum lan. Heh, aldım. Hocam 3 burada durmuyor. 8 burada durmuyor. 6 burada durmuyor. Hala ben X alamıyorum. Alamıyorum. Hayır, 4'ü alabilsem. Tamam. Ama 4'ü de alamıyorum ki. 5'i geri alabiliyorum lan. Geri alayım. Ha. 6'yı koy. 8'i koy. Buraya sadece bir şey mi koyabiliyorum? Hepsini koyalım o zaman. Oğlum ne yapacağız ben anlamadım ki ya. 5'i bunun üstüne koysak olmaz mı şurada bir şey? Neyse ben bunu da geçiyorum. Ha, bunu bu basit hocam. Play. Lan bekleyeceğiz mi? Bekliyorum. Heh, oldu. Bak bu dikkat galiba. Visual diyor, bir de şey diyor. Göz var. Göz. Göz. 1000 kilo mu? Hocam bu çok ağır ama ben şunu bir kilo yapalım. 0 kilo yapalım. Heh. 1000 kilo nasıl kaldıracağız oğlum? 1 kilo kaldırırız ya biz ancak. Şimdicik. Sol altta bir şey yok değil mi? Yok, tamam. Açalım hocam televizyonu. Aha. Bu muydu? Şimdi hocam ben bunu kameramı nereye koyacağım acaba? Dursun. İlk önce şu üsttekiye deneyelim. Şöyle. Çeviremem mi oğlum ben bunu ya? Şöyle çevirsem aslında ekran ters. Yok. Ekran ters çevirince olmuyor. O zaman hepsini tıklayacağız. Yani şimdi sağ üstte alalım. Hocam bence burada bir inlik falan var da neyse. İyi de bunlar çevrilmiyor ki arkadaşım. Bak şöyle ters çevirdim. Olmuyor. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bir tane şey aldım. Diyor ki tap replay buton. Yani geri alma tuşuna bas diyor. Butona bas diyor. Lan şu küçüldü. Basıyor mu hocam? Olmuyor, hepsine tıkladım. Şu mu? Hay Allah sizi ne yapma ya. Ona basınca şey mi oluyor ya? Allah'ını seversiniz ya. Şimdi ben şu kameramı şey yapayım da. Heh. Şimdi bak bunu böyle böyle vuracağız vuracağız, kıracağız hepsini. Bak tam şu ortada bak gözüküyor zaten biraz. Oradaki şeylere kırmaya çalışacağız. Hop.
Şurada vuralım sana bir tane daha. Kardeşim öyle değil. Heh, aferin aferin aferin. Hadi kıracağız onları bak. İki tane birden kırdı. Adamsın lan sen. Vur bir tane daha. Hadi adamsın. İki tane kırdı bak yine. Lan. Hah, geri geldi geri geldi. Lan yine gitti. Gel. Vur. Hadi sen böyle böyle kıracaksın inşallah hadi. Aha geldi ve kırdı. Evet. Play. Hala IQ'muz dünyadaki insanların %34.1 arasında. Sağ üstte bir şey var mı? Yok. P. Ha. Anladım hocam. Burası full A mı? O zaman en üstte işimiz yok. Şu P'yi şuraya getirelim. L'yi şöyle yapalım. Y'yi de şu şekilde yapalım. Nasıl? Yukarı aşağı almıyor ki. Alıyormuş lan. Niye demiyorsunuz oğlum bana ya? Tamam. Play. Tamamdır. Şimdi sağ tarafa doğru bakan bir şey olması lazım ama burada sağ tarafa doğru bakan bir şey yok. Var. Nokta var lan ortada. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi ben bu topu ne yaparım? Bu topu çok güzel şeyler de yaparım. Şöyle bir sürü bastık bir bas, bas, bas. Allah Allah. Allah Allah. Yeniden başlatmalıyız. Yok, bu sefer oynayamıyor. Hocam ben bu topa kafa atarım. Kırılır mı acaba? Hadi dur bakayım deneyelim. Oh, inşallah sert değildir top. Değilmiş de. Kırılmadı da. Şöyle ne yapacağız? Aa. La bu top değilmiş ki, dürbünmüş. Demek ki o yüzden kafam acımadı. Evet, şimdi şöyle yapalım. Play. Şu A'yı şöyle sola gel, yukarı gel. Sağ gel hemen aşağı gel. Gitti lan. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Bunu sola alalım, yukarı alalım, şöyle atalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yapalım, gidiyor. O zaman şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Evet, aşağıda şey var, dur. Oraya almamız lazım biz bunu.
Şimdi o yüzden ne yapacağız biliyor musun? Şöyle bir şey yapacağız. Şu kamerayı ben sağ üstte alayım. Böyle bir şey yapmayacak mıyız lan acaba? Şöyle yapalım. Ya bu oraya nasıl değmiyor ya? Hemen hemen şu. Aa! Lan sadece bir aklımız yokmuş ki, bak bak. Gördünüz mü? Ya ne demiyorsunuz ya bana o zaman? Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.